Sevgili Loji T V dostlar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün biraz zirveyi konuşalım istiyoruz. UTİKAD'ın düzenleyeceği iki bin yirmi beş Summit'i konuşmak üzere sevgili Bilgehan Engin Loji T V ekranlarında konuk oluyor. Sevgili başkanım, hoş geldin.
Recep Bey, hoş bulduk. Çok teşekkürler. İyi yayınlar.
Sizi tekrar Loji T V ekranlarında ağırlamak harika. Dilerim iyisinizdir.
İyiyiz çok şükür. Koşturuyoruz. Yoğun bir tempomuz var. Yoğun bir gündem var. Umarım sizler de iyisiniz.
Harikasınız. Çok şükür hep birlikte sektör ne kadar iyiyse, Türkiye ne kadar iyiyse hep birlikte o kadar iyiyiz diyoruz ve daha iyiye gitmek için de el birliğiyle elimizden ne geliyorsa destek vermeye, birlikte güç üretmeye devam ediyoruz diyelim. Sevgili başkanım, ben hemen tabii ki iki bin yirmi beş Summit'i konuşmayı çok istiyorum. Zirveye günler kaldı, saatler kaldı diyelim. Ama bir iki bin yirmi dört Summit'i hatırlayalım istiyorum. iki bin yirmi dört Summit bekleneni verdi mi? O günden bugüne neler yaptınız ve bugün ve bundan sonra neler yapacağız kısmıyla da devam edeceğiz. Bir iki bin yirmi dördü değerlendirelim önce.
Evet, yani iki bin yirmi dört zirvemiz geçtiğimiz sene bu sıralar gene İstanbul'da Four Seasons Bosphorus Otel'de çok göz kamaştırıcı bir katılımla diyeyim. Yaklaşık altı yüz elliyi aşkın konuğun ağırlandığı bir zirveydi. Güzel bir gündü, dolu dolu geçti, çok yoğun geçti. Uluslararası konuklarla beraber yine kurgu bu senekine benzer özel oturumlar, keynote konuş-, konuşmacılar ama özellikle lojistiğin çok derinlemesine tartışıldığı, yüz seksen derecede tartışıldığı paneller e, şeklinde güzel bir gündü ve bunun çıktıları, e, bunun sonuç bildirgesi yine UTİKAD tarafından e, hazırlandı, yayınlandı ve e, bu bildirgeyle beraber de e, sektörde e, iki bin yirmi dördün ve ötesinin değerlendirmesini lojistik perspektifinden yapmış olduk. Benzer bir kurgu, benzer bir uygulamayı da yine bu hafta kısmet olursa Swiss Otel'de yedi Kasım Cuma günü hep beraber, sizlerle beraber, misafirlerimizle beraber, UTİKAD üyeleriyle beraber, sektörle beraber diyelim gene yapacağız inşallah.
Peki UTİKAD bu yılki zirvede hangi ana mesajı vermek istiyor iki bin yirmi beşe döndüğümüzde?
Temel olarak lojistiğin etkilendiği sütunlar aynı olmakla beraber e, bu seneki e, zirvemizin mottosu e, lojistiğin geleceğine öncülük etmek. E, böyle bir e, mottoyla yola çıkıyoruz. Bunun e, e, tabii ne demek olduğunu e, gerek açılış konuşmacıları, gerek e, keynote konuşmacılar ve gerekse panellerde e, tartışacağız. Ben de e, bir e, hoş geldiniz açılış konuşması yaparken bu konulara değineceğim. E, yani temel olarak e, bu motto çerçevesinde lojistik perspektifinden hem lojistik dünyasının hem de iş dünyasının nasıl bir dönüşüm içerisinde olduğunu ve e, nereye doğru, ufukta nasıl bir resimin e, göründüğüne doğru e, bizleri taşıyacak bir e, zirve, e, bir, bir, bir günlük bir yolculuk, bir tecrübe olacağını, bir deneyimleme e, alanı olacağını söyleyebilirim.
Teşekkür ediyorum. Sorunun devamında derneğin sektöre dair öncelikli gündemi nedir? Yani biz lojistik olarak bir kısır döngü içerisinde devam mı ediyoruz yoksa sürekli gelişmenin peşinde mi koşuyoruz?
Şimdi tabii şöyle değerlendirmek lazım. E, lojistik de e, aynen Türkiye'nin makroekonomik ya da genel iş dünyası, genel jeopolitiğinde önemli bir yapı taşı. E, bazı konular var. E, bir yıllık süre içerisinde ilerliyor ve bunun ilerlemelerinin sonuçlarını tartışıyoruz. Bazı konular var ise bunlar da biraz daha e, uzun vadeli e, gelişme arz ediyor. E, lojistik de tabii böyle bir kurgu, böyle bir yapı. Baktığımız zaman e, Türkiye'nin tabii lojistikte gelişim sürecinde e, birçok kriter, birçok e, değerlendirme noktası var. Bunlardan birisi işte altyapı konuları. Altyapı konuları tabii hem e, maddi, finansal planlama anlamında hem e, işin mühendisliği kurgulanması anlamında ve hem de e, baktığımız zaman bunun geri dönüşlerini, çıktılarını alıp değerlendirme anlamında tabii kısa bir perspektifte e, değerlendirebilecek konular değil. Bu konuda, bu konularda e, geçtiğimiz bir yıllık takvim sürecinde bile e, bazı gelişmeler olduğunu görüyoruz iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş e, döngüsünde. E, bunlar e, işte Zengezur'la ilgili, orta koridorla ilgili gelişmeler. E, baktığımız zaman e, kalkınma yoluyla ilgili kat edilen mesafeler var. Diğer başka projeler var. İşte e, Kuzey Marmara Demiryolu e, projesi var. E, Bunları bu şekilde değerlendirmek lazım ve baktığımız zaman da bu perspektifin Türkiye'ye belli bir planda adım adım gidiş noktasında da geri dönüşleri almaya başlayacağımızı değerlendiriyoruz.
Teşekkür ederim. Sevgili başkanım, küresel rekabet gücünü ben çok merak ediyorum. Bu summitlerin bu küresel rekabet gücüne etkileri ne olacak?
Evet, zaten bizim ana amaçlarımızdan biri bu, baktığımız zaman UTİKAD'ın dördüncü zirvesi iki bin on sekiz on dokuz, işte yirmi dört yirmi beş, bu şekilde bu sektörde bu marka etkinliği yerleştirmeye çalışıyoruz ve temel motivasyonumuz Türkiye'nin hem bölgesinde hem de küresel planda baktığımız zaman lojistikte, transit taşımacılıkta, transit ticarette, bölgesindeki iş dünyasındaki ağırlığında, işte Kuzey Afrika olsun bu, Kuzey Irak bölgesi olsun, Suriye olsun, işte Ukrayna olsun, e, Orta Asya ülkeleri, tüm bu ilişkilere baktığım zaman hepsinin, hepsinin odağında e, lojistiği e, çok rahat bir şekilde koyabiliyoruz. E, dolayısıyla Türkiye'nin bu bölge, bölgedeki iddiasının e, Türkiye'ye vereceği e, bir moralle, güçle, destekle, e, iş planının yükselmesiyle Türkiye'nin e, sadece bölgesel değil, küresel bir oyuncu olma yolunda da atacağı adımların böylesi bir marka etkinlikle İstanbul'da, e, tarihi bir kent ve tarihi bir ticaret merkezi olan e, kentimiz İstanbul'da dünyaya bir manifesto olarak ortaya koyulması. E, bizim zaten temel motivasyonumuz buydu. E, dolayısıyla Türkiye'yi e, bu anlamda baktığımız zaman hem ülke olarak genel iş planında e, hem de lojistik sektörü anlamında e, dünyadan, bölgeden e, ayırmak mümkün değil. E, Türkiye kesinlikle içine kapanacak, e, kendi yanında kalacak bir ülke değil. Her zaman bölgesinde iddialı ol- olabilecek bir oyuncu. E, gerek ekonomisiyle, gerek işte eğitim sektörüyle, turizm sektörüyle, diğer sanayi sektörüyle ve aynı zamanda da nüfusuyla tabii. Dolayısıyla bunun e, çok ciddi bir anlamda lojistik uzantısı da var. E, Türkiye'yi de biz buraya kurguluyoruz. Şimdi Türkiye'nin lojistik açısından özel olarak baktığımız zaman zaten market büyüklüğü anlamında e, ülkemiz belli bir yerde, işte yaklaşık yüz milyar dolarlık bir market büyüklüğü, işte on birinci sırada gelen bir pazar. Bunun tabii çok daha üstü mümkün. E, diğer işte L P I endeksinde, e, Dünya Bankası'nın yaptığı endekste Türkiye'nin geçmişte belli bir noktası vardı. E, biraz orada irtifa kaybettiğimiz bir dönem yaşadık. Bunun e, hem altyapı yatırımlarıyla az önce bahsettiğimiz hem de bazı mevzuat düzenlemeleriyle çok daha yukarılara hedeflemesi e, gayet olası. Tüm bunları değerlendirdiğimizde e, tabii ki e, Türkiye'nin e, bu uluslararası ağırlığını e, daha yukarı taşımak anlamında ortaya koyacağı iddiasını ortaya koyacağı bir e, felsefe olarak, e, bir etkinlik olarak da kurgulandığımı, kurguladığımızda temel motivasyonumuzun da bu olduğunu söylemek mümkün.
iki bin yirmi dört katılımcılarına baktığımızda iki bin yirmi beş beklentilerinde bu bir lojistik fuar değil ama fuar kadar etkili, hatta fuardan çok daha etkili bir network ağı oluşuyor ve insanlar genelde bu network içinde burada olmak istiyorlar. Fakat sadece lojistikçiler mi olacak? Hem iki bin yirmi dört değerlendirmesi hem iki bin yirmi beşe baktığımızda sektörün diğer paydaşları da burada olacak mı?
Tabii ki geçen, geçen sene de iki bin yirmi dörtteki kurgumuzda da işte akademisyenlerden, yani akademi dünyasından başlayarak tabii ki basınımız, tabii ki lojistiğe hizmet veren ya da işte lojistiği müşterisi gören ve lojistik sektörünün de müşterisi gördüğü yüz seksen derecelik bir paylaşımla yurt içi yurt dışı konukların ağırlandığı bir gündü. Bugün de bu konu e, biraz daha lojistiği yöneten, dünyada lojistik sektörünü idare eden kurumların temsilcilerinin de katılacağı bir gün olması e, münasebetiyle daha da e, bu uluslararası kimliğin güç kazanacağı bir gün olacak. E, sadece e, az önce bahsettiğiniz gibi bu çok başarılı tabii e, lojistik fuarları var e, ülkemizde. Hem İstanbul'da hem e, ülkenin diğer kentlerinde. E, buradaki kimlik biraz daha lojistik sektörünün e, önemli temsilcilerinin bir araya geldiği bir e, gün ya da işte bir hafta yaşanıyor. E, Türkiye Lojistik Zirvesi'ndeki kurgu biraz daha e, bunun daha geniş bir e, kapsama yayıldığı ve e, tam manasıyla e, lojistiğin yüz seksen derecelik bir bakış açısıyla e, diğer etkileşim içerisinde bulunduğu sektörlerin ve yurt dışı temsilcilerinin de davet edildiği bir gün olarak e, kurgulanıyor. Bunu da biz açıkçası başarıyla e, yaptığımızı e, söyleyebilirim. Sizlerin de sayesinde tabii ki.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Daha iyisi için hep birlikte çalışacağız diyelim. Son zamanlarda biliyorsunuz lojistikte artan maliyetler var. Regülasyonların ciddi bir baskısı var ve sektör üyeleri bundan ciddi anlamda etkileniyor. UTİKAD bu konuda nasıl bir çözüm üretiyor? Bu yine summit tarafına gelmek istiyorum. Çünkü burada sadece ya konuşalım, toplanalım, yiyelim, içelim, gülelim, eğlenelim, hadi bakalım buradan ayrılalım mottosu hiçbir zaman olmadı ve olmayacak. Değer üretiyoruz. Buradaki ana çıktı nedir?
Buradaki ana çıktı tabii e, dediğim gibi hem e, Türkiye'nin e, rolü hem de tabii sektörle ilgili de e, mesajlar veriliyor. Orada e, bu yönde konuşmacılarımız var. E, sektörün geleceğiyle ilgili özellikle mesajlar veriliyor. Bazı konular var tabii, operasyonel bir gündem var. Burada e, lojistik sektörünün e, yani en temelinden baktığımız zaman, şimdi az önce mevzuat dedik, mevzuat düzenlemeleri talebi var. Bununla ilgili birçok bölüm var, birçok chapter var. Bunun dışında tabii e, Ticaret Bakanlığımızın doğrudan müdahil olduğu ve olması gerektiği işte sektörün bazı alanlarda çok spesifik e, teşvik konuları ihtiyacı var. Yani bu şimdi hem biz e, lojistiğin yakın dönem gelecek perspektifini konuşacağız. Bunu konuşurken de tabii doğrudan ya da dolaylı olarak e, şunu da talep edeceğiz. Bakın böyle bir şey var, dijital bir yol var. Yapay zekanın artık operasyonu yönettiği bir lojistikten bahsediyoruz. Bununla ilgili hem müşteri tarafında, yani lojistiğin e, katma değerli hizmet alımı yapan e, özellikle Avrupalı e, müşteri grubunda bir talep var yapay zeka ile ilgili. Operasyonun e, yapay zeka artı dijital araçlar tarafından yönetilmesiyle ilgili bir talep var. Bizim de büyük bir lojistik sektörü e, olarak Türkiye lojistik sektörünün buna yanıt vermesi e, icap ediyor. E, bu yönde de atılan adımlar var. Ama bununla beraber bizim de talebimiz bu konuda bizim e, sektörümüzün e, tam manasıyla bu kurgusunu e, sahaya sürmesi, müşterilerine e, sunması için e, bir gerekiyorsa teşvik paketi, gerekiyorsa teşvik programı, e, hep beraber kurgulayacağımız bir sistem, e, finansal araçların olduğu bir sistem. Bunları da doğrudan veya dolaylı olarak zaten ortaya koyuyor oluyoruz. Bu doğrudan günlük olarak operasyonu ilgilendiren bir konu olmasa da e, çok kısa vade ve orta vadede sektörün vizyonunun ortaya koyulmasıyla beraber ihtiyaçlarının da tabii açığa çıkmasını e, gerektiren e, bir durum oluyor. E, bunlar bu, bu anlamda sıcak başlıkların tabii e, doğrudan e, ya da dolaylı olarak tekrar söylüyorum ortaya çıkacağı bir gündem olacak.
Biliyorsunuz Türkiye'de gündem hep sıcak. Kasım Aralık ayında e, yıl bitti diye bakarlar ama lojistik için aslında yılın en lezzetli ayları.
Kesin.
Çünkü ihracatçının, ithalatçının koşturduğu durumda lojistikçinin boş durması tartışılmaz ki beklenemez. Sevgili başkanım, ben biraz da yeşil lojistik ve karbon nötr taşımacılık hedefleri kapsamında üyelerinizin adaptasyonunu merak ediyorum. Bu durumda ciddi yaptırımlar olacağı konuşuluyor. Dünya gerçi ikiye bölündü, vazgeçildi, geçiliyor ama Türkiye bu konuda ciddi yatırımlar yaptı. Sizin ve üyelerinizin son durumu nedir?
Evet Recep Bey, çok şey bir soru, e, üzerinde konuşulması gereken bir soru. Tabii ki yani süremiz buna el vermez ama ben kısaca şöyle toparlamak istiyorum. Önemli bir konu. Zaten lojistiği dönüştüren e, konu başlıklarından, sütunlardan birisi de tabii ki sürdürülebilirlik konuları. Burada e, tabii şimdi baktığımız zaman bana çok kısa, çok net bir soru sorarsanız biz Türkiye lojistik sektörü olarak buna yüzde yüz hazır mıyız? E, çok e, kısa bir cevap, hayır değiliz. Yani bunu çok net e, söylemek, uzun uzadıya tartışmadan söylemek mümkün. Ama baktığımız zaman dünyada da Avrupa'da bile bu konuda yüzde yüz hazır olan ben bir market göremiyorum. Bunda tabii şunun da etkisi var. Şimdi Trump yönetiminden önce e, Amerika'yla E, Avrupa'nın daha yakın bir işbirliği vardı özellikle bu konuda. Trump yönetimiyle beraber tabii Trump bu konuda biraz daha farklı söylemi olan e, bir e, hükümet anlayışı içerisinde Amerika'da. Bununla beraber bir e, askıda kalma durumu var. E, sizin de e, vurgulamaya çalıştığınız gibi Recep Bey. Dolayısıyla ben e, bunda tabii bir e, kuşkular olmasa da bazı erteleme e, süreçleri var Avrupa tarafında da. Ama e, yine de mevzuat olarak e, çok net bir şekilde karşımızda olan e, işte sınırda karbon uygulamaları, e, işte diğer sürdürülebilir konu, üretimle ilgili e, konular, işte gübre, e, çimento, alüminyum vesaire sektörlerinin öncelikli hazırlığı vesaire falan. Mevzuat olarak bunlar duruyor. Bizim de en büyük e, ticari paydaşımız, ortağımız Avrupa Birliği olduğu sürece e, Türkiye'nin bu konuda öncelikli olarak ön cephede yer alması gerekiyor. E, bu konuda da tabii Türkiye'nin vakit geçirmeden e, bir mesaj vermesi lazım sektöre. Bu mesajlardan birisi de biz UTİKAD olarak kendi perspektifimizden Türkiye Lojistik Zirvesi'nin karbon nötr bir etkinlik olarak kurgulanması. Geçen seneden e, farklı olarak en önemli bizim açıkçası e, ortaya koyduğumuz özelliğimiz Türkiye Lojistik Zirvesi'nin karbon nötr bir e, etkinlik olması. E, bunu da sektörün e, önemli, en önemli bu buluşmasında e, verdiğimiz önemli bir mesaj olarak e, ortaya koyduğumuzu söylemek istiyorum.
Summit'in içerisinde kadınların rolünü ben biraz merak ediyorum. Tabii Summit deyince, kadın deyince ilk aklıma gelen sevgili Ayşen Başkan oluyor. Ona da buradan selam olsun. Sektör adına yaptıkları, kadınlar adına yaptıkları küçümsenemeyecek, azımsanamayacak kadar çok. Bir kere daha kendisini tebrik edelim. Hep yanında olduğumuzda iletelim. Bu bağlamda iki bin yirmi beş Summit'te kadınlarımızı neler bekliyor?
Evet, biz de buradan Sayın, Sayın Ayşe Ulusoy'a selamlarımızı iletelim. Ee, şimdi tabii kadın konusu, Kadın Lojistikçiler Odak Grubu e, faaliyetleriyle beraber e, UTİKAD olarak e, vazgeçilmez çok önemli bir faaliyet alanı, öyle söyleyeyim. E, bunu tabii yakın zamanda lojistik sektöründe e, kadının etki raporu e, başlığında e, ortaya koyduğumuz önemli bir e, çalışma vardı. Bunu da geçtiğimiz haftalarda, geçtiğimiz günlerde bir basın toplantısıyla kamuoyuyla paylaştık. Orada önemli veriler var. E, operasyonun yönetimi, operasyonun en efektif, en verimli, en sürdürülebilir, en kalite programlarına uygun ve müşteri memnuniyeti yaratan, e, yani ekstra bir katma değer ortaya koyan e, lojistik sektörünün bu tarafının e, güçlü olması kadınlar sayesinde oluyor e, mesajının çok e, ön planda olduğu bir rapor öncelikle bu. Daha sonra da tabii e, kadınların e, geleceğiyle ilgili önemli detayların olduğu bir rapor. Zirvede de tabii bunun damgası, bunun etkisini göreceğiz. E, biz zirvede özel oturumlar var dedik, e, önemli konuşmacılar var dedik. Bu konuşmacılardan e, örneğin önemli bir e, keynote konuşmacı e, Sayın Kübra Denizci olacak. Kendisi bir rally pilotu, engelli bir e, hanımefendi ve e, kendisi engelli haliyle dünyanın e, önemli bir rally sporcusu. Kendisiyle ilgili böyle bir paylaşımımız olacak ve kendisi kendi hikayesini e, Türkiye Lojistik Zirvesi'nde anlatacak. Aynı zamanda ilham veren kadınlar e, oturumumuz var bizim. Özel oturumlarımızdan biri. Burada gerçekten kendi sektörlerinde, sadece lojistik sektöründe değil, kendi sektörlerinde önemli başarıları, önemli projeleri e, başarıyla tamamlamış e, kadınların e, bir özel oturumu olacak ve yine e, az önce bahsettiğim kadın etki raporuyla da ilgili önemli gene bulgular, tartışmaların olduğu, önemli network çalışmalarının yapılacağı bir gün olacak. Dolayısıyla bu anlamda da sorduğunuz için teşekkür ederim. E, bu anlamda da e, önemli bir gün e, olacak e, UTİKAD açısından ve sektörümüz açısından.
Son soru da şuradan gelsin. Buraya şu ana kadar katılan, katılmayı planlayan dostlarımıza ne söylemek istersiniz?
Tabii orada hep beraber olmayı isteriz. O gün çünkü keyifli bir gün olacak. Önemli bilgi alışverişinin olduğu, önemli fikirlerin ortaya konulduğu bir gün olacak. Bilet satışımız devam ediyor ama tahmin ediyorum epey bir daraldı yer durumumuz. Hızlı şekilde bilet satışını kontrol etmelerini ben sevgili paydaşlarımızdan rica ediyorum ve orada hep beraber güne merhaba deyip önemli açılış konuşmacılarımız var. Hem idare tarafında hem de sektörün diğer önemli kurumlarının temsilcileri. Ondan sonra da hızlı bir gün olacak. Ben hep beraber çok önemli sonuçların, çok önemli ortaya koyacak fikirlerin olacağı bir gün olacağını biliyorum, eminim bu konuda. Dolayısıyla herkesin katkısıyla da bu katma değerin çok daha kalıcı ve sonuçları itibariyle de sektörü olumlu ve doğrudan bir şekilde etkileyeceğini samimi duygularla hissediyorum, inanıyorum diyeyim. Dolayısıyla yedi Kasım'da hep beraber bir araya gelmek üzere.
Başkanım çok teşekkür ediyorum. Bilgi küpümüz inşallah dolar. Bol bol da hatıra fotoğrafları çektiririz. Anılarımızı güçlendiririz. Ciddi bir network ağımızı da genişletiriz diyelim. Ben verdiğiniz bilgiler için sonsuz teşekkürler ediyorum. Var mıdır son sözleriniz?
Çok teşekkür
Birlikte programı kapatalım.
ederim. Son sözlerim, sizlere teşekkür ediyorum. Sizlerin de e, yıllara yayılan çok önemli çabalarınız var sektörde. E, Loji T V'de önemli bir e, artık ağırlık merkezi oluyor sektörümüzde. E, Bu çabalarınızdan dolayı da sizlere teşekkür ediyorum hocam.
Sevgili başkanım çok teşekkür ediyorum. Güzel bir zirve olması dileğiyle.
Çok teşekkürler. İyi yayınlar, iyi çalışmalar.
Sevgili Loji T V dostları, bir programın daha sonuna geldik. Summit'te görüşmek üzere diyoruz. Sevgiyle kalın, lojistikle kalın ve tabii ki Loji T V'de kalın.